Arkadaşlar, bugün sizlere bir maç yapacağım. 3 gol atacağım. Atabilirsem ama rakip çok güçlü. Yine de atmaya çalışacağım. Hadi videomuza geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir gol tamamladım. İkinci golü tamamladım. Şimdi üçüncü gole geçeceğim. Takımımı göstereyim yine de. Siz belki önceki videolarda görmemiş olabilirsiniz. Takımım bu şekilde. 96'lı. Ama param 100 olursa Barcelona'dan açacağım. İnşallah da ya Messi çıkar ya da Griezmann, ikisinin birisinden çok istiyorum. Çünkü benim takımım çok güçsüz. Takımım çok güçsüz, yapamıyorum. O yüzden hadi maçımıza geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben 2 dakika burada keseyim. Geri geleceğim. Yine karşınızdayım gördüğünüz gibi. Adamlar bayağı yaklaşmışlar böyle. Korner mi? Navas vuruyor. Aferin kaleci. Thiago Silva. Manas. Maradona. Icardi. İşte çocuklar, ben bu yüzden bu Icardi'yi değiştirmek istiyorum. Bu yüzden. Yani adam hiçbir şey yapamıyor. Adam güzel de artık güzel oynamamaya başlamış Icardi. Bakın gördüğünüz gibi. İki adam bir topu tutamıyor. Medel. Aferin Medel. Icardi yürü.
Ya ne yapıyorsunuz siz Thiago? Rakitic. Maradona, Maradona. Çocuklar ben size demiştim. Zor olabilir. İşte gördüğünüz gibi çok zor. Ya da ben oynayamıyorum. Nereye atıyor ben bunu anlamıyorum. Bu adamlarımı anlamıyorum. Icardi bu nasıl pas atma Icardi? Çocuklar her an veya iki veya bir gol atmamız lazım. Muhtemelen 3 tane gol atmamız lazım da atamıyoruz biz. Medel vur. Sakat kaç o tarafa. Hadi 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 hadi. Bu bayağı zor. Aferin Bilal. Rakitic bir defa bu şu topu al. Evet ilk yarımız bitti.
Ladies and gentlemen, please leave the stadium information now
Takım değişikliği yapacağım. Icardi sen otur. Hatta sen oyna, sen güzel oynuyorsun. Bekleyelim. Bekleyelim çıkardım. Çocuklar şunla SLA yazan, SRA yazan oyuncuyu daha bulamadım. Bulursam muhtemelen onlardan açarım paramı. Ama param bayağı az. Çoğu olunca belki açabilirim. Şansım olursa açarım. Şansım olmazsa nasip değilmiş. Hadi Parol. Parol Domini'yi ben dedim Parol. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kaça fırlattı?
Maradona nasıl vurmak? Rakitic. Elfen Luis. Medel. Medel. Medel.
The attendance for this match was 71,645.
Medel hadi Medel. Dakika 69 oldu. Daha bir golümüz yok. Arkadaşlar adama çok sıkı koruyor, o yüzden atamıyoruz. Kontrol çek. Kaleci. Çocuklar bir de şey oluyor. İnternetten dolayı kaynaklanıyor. İnternete 3 kişi girmiş. Ay internete yani 5 kişi girmiş. Nasıl çekmesin internet? Gördüğünüz gibi yine yapamıyor. Ben size dedim. Rakip çok zor.
Has been goal has been
Kazandığım cürü paralarının hepsini bunlara veriyorum meğerse. Bunda nasıl karım kalıyor ben de bilmiyorum hocam. Bir defa daha arkadaşlar. Şunu açalım. Futbola bakalım. Arkadaşlar. Katılıyoruz. Buna da bir gol atacağım. Oo. Tamam arkadaşlar. Bakalım. Belki bunda da zor alalım. Ben birin golü atabilirim ama 3'te 4'te zor atabilirim. Evet, gördüğünüz gibi Fenerbahçe çıktı. Hadi geçelim. Bu neymiş? Atmam zor olabilir. Çünkü neden derseniz benim interneti fazla çekmiyor. O yüzden. Pas, şut engelleme. Rakibin paslarını ve şutlarının önüne otomatik olarak kapatılacak şekilde. Öbürünü görmedim arkadaşlar. Hadi Allah'ın izle. Bismillahirrahmanirrahim.
Adamda da Icardi varmış. Eşekti. Ekranda görünüyorsa şey oluyor, donuyor, farkında mısınız? Bakayım. Olmuyor. Adam yaklaştı bana böyle. Hadi. Geri dışarı atmış. Evet. Yedik, yedik, evet gördüğünüz gibi. Yediler. Ama o golün altında kalmayacağım ben. Golün altında kalmayacağım ben. Kötü maç. Neden? Icardi. Icardi. O adam sanki duvar gibi. Hiç izin vermiyor. Topu geçirmemize. Felipe Luis bas. Basın basın topu da basın ya. Ha. Allah'ın izniyle inşallah gol atabilirim yani.
Ben mi fay yapmışım? İnanmıyorum. Yani yuh hakem. Kendi takımı da tutuyorsunuz ya. Size yuh yani. Ben bu PES'i şeylerine söylüyorum. PES'i yapan kişilere. Lütfen PES'i yaparsanız doğru düzgün yapın. Bakın yine karşı takımı tutuyor. Ben size demiştim. Ben yenilebilirim. Çünkü internetten dolayı. Daha benim ayağıma top gelmedi. İnanıyor musunuz? Blay bas Blay. Adam gole geldi gole. Karşı takımdaki adamın defansı tek adam. Benim adam iki tane adama zorla zor giriyorlar.
2 minutes has been indicated.
Donuyor, atamıyorum. Ben atağa geldiğim zaman düdük çalar. Neyse ben bu takımla yine oynayacağım. Devam edeceğim. Yılmayacağım. Yılarsa oynamanın bir hiç anlamı kalmıyor. Rakitic. Yanıma geliyorum. Bismillah. 3, 1, hadi. O tarafa vur demedim yani. O tarafa vur demedim. O tarafa vur demedim.
Arkadaşlar bayağı zor PES. Çok zor yapmışlar. Arkadaşlar hazır mı? Kontrata çıkar şunu. Bunu bırak. Çek, çek, çek. Ya ne ya? Hakem ne fayda? Hep böyle yapıyor. Hep böyleydi. Ha, ben de üstüme atacak şimdi. Bak ben ne dedim arkadaşlar? Benim üstüme atacak dedim.
The attendance for this match was 70,997.
Ya ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ben konuşacak dilim kalmadı. Ne yapayım? Ne yapayım? Maşallah adam nasıl oynadı bizim takıma bak. Benim takımım adam kimden güçlü, ben yine de yeniliyorum. Bu nasıl bir şey? Rakitic Allah senin belanı versin. Rakitic, Icardi Allah belanızı versin ikinizin de. Bir gol atamık ya. Bak hakem böyleydi. Şimdi ben düşürsem. Çok neydi neydi Icardi neydi neydi neydi? Bak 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 bak. Allah belanızı verme bak bak. Benim canım sıkma sizi öldürürüm bak burada. Kaleci mi tuttu? Kaleci mi tuttu?
Evet, gördüğünüz gibi attık. Ben ne dedim? Bir golün altında kalmadım. Golün altında kalmayız biz. Evet, bu golümüzü attık. Şimdi bayağı adam sinirlenmiştir. Moralime geldim çünkü üzülecektim. Karşımdaki adama da tebrikler. İyi oynadı.
Two added minutes has been indicated.
Maçın skoru 1 bitti. 1-1 bitti. Paramız yeterse bakıyorum. Paramız yeterse bir oyuncu atacağım. Ne oluyorsa şansımız. Evet, 600. Evet, açabileceğim. Bakıyorum. Siyah top var mı? Ulan ne olur ya Rabbim. Messi çıksın. Allah'ım ne olur ya Rabbim. Allah'ım ne olur ya Rabbim Messi. Allah'ım ne olur Messi. Ya bu ne ya? Çocuklar hiç güzel bir oyuncu çıkmadı. Hiç güzel değil. Sevmedim. Verdiğime de pişman oldum. Vermeseydim. Bir tane de şuradan açacağım.
Evet, bir tane daha açıyoruz.
Evet.
Bu da benim kardeşim. Gel, Mamiş gel bakalım. Bu da benim kardeşim.
Evet, benim kardeşim.
Ama kardeşim çok yaramaz.
Evet. Benim abim de benim
Ben sana bakayım.
benim kardeşimin.
Arkadaşlar Griezmann. Antoine Griezmann. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Valla. Hemen onu döveceğim.
Arkadaşlar inanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum ben. Gördüğünüz gibi şuraya koysam. Arkadaşlar size bir şey söylüyorum mu? Bir dahaki videoda size söz veriyorum ki Antoine Griezmann'la maç yapacağız bir dahaki videoda. Çocuklar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.